Rabbim sana döndüm yüzüm. Hem evvelsin hem ahirsin, Rabbim sana döndüm yüzüm. En zoru da odur. İnsanın kendi problemini kendi çözmesi, probleminin farkına varması. İçinde beliren takdir hislerini daha kabarırken, tomurcuk halindeyken hemen ayaklarının altına almalı, üzerinde raks etmeli onu, çiğnemeli. Kendini her başarısı karşısında birkaç defa sıfırlamalı. Sonsuz odur. İki tane sonsuz yoktur. Bir tanedir o. Onun karşısında her şey sıfırdır demeli. Ve ben de o sıfırlardan biriyim. İnsan dıştaki problemleri çözer de Çin problemi, Amerika problemi, Türkiye problemi. Fakat kendi içindeki bu problemleri çözmede zorlanır biraz. Ağız kayar, duygu kayar, düşünce kayar ve sonra kendini anlatmaya durur insan. Bazılarında ahlakı aliye, İslamiye öyle oturmuştur ki kendinden bahsedilince ister kendi ister başkası hemen böyle büyük bir günah işlemiş gibi içinde aynı anda bir tövbe, istiğfar duygusu da belirir. Hazırdır hemen o. Tabiri diğerle lümme-i şeytaniye o mevzuda hareket geçtiği an hemen meleğin o ilham kaynağı da tepesine biner. Yani sürekli onun içinde bir Bedir Savaşı vardır. Ebu Cehiller, Utbeler, Şeybeler orada cirit atarken Hazreti Cebrail de atını mahmuzlar, uktum hayzum der. Sürekli orada diğerlerin hayhuyu ve hırıltısı ve Hazreti Cebrail'in uktum hayzum sesi duyulur temiz bir gönülde. Ve sürekli tepeler onları. Sürekli kabaran, köpüren, tuğyan içinde bulunan olumsuz o duyguları sürekli tepeler. Bazen hislerini boğar, bazen ağlamalarını boğar, bazen dilini bir ısırır ki dışarıya sır vermemek için. Hep içinde bir mücadele, bir savaş, hep bir Bedir Savaşı vardır içinde. Bazen hafizan Allah, bazı kimseler Uhud Savaşı'na da maruz kalabilirler. Meselenin gaflete hiç tahammülü yoktur. Allah inayetini üzerimizden eksik etmesin. Çetin bir imtihanla yüz yüzeyiz. İmtihan bir üniversiteye girip okuma imtihanı değil. Bir lise bitirme imtihanı değil. Fani dünyadan ebedi alemde başarılı olma imtihanı. Bu fena alemi feda edip baki bir aleme namzet olma imtihanı. Ebedi mutluluğa erme imtihanı. Çok merak ettiğimiz Cenab-ı Hakk'ın cemalini görme imtihanı.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sohbetine erme imtihanı. Şimdi elde edilecek şey bu kadar pahalı olunca bence çok kolay olmaz o iş. O meseleyi Cenab-ı Hak inayetiyle, rahmetin enginliğiyle sürpriz kolaylıklara bağlarsa o da ondandır. Fakat talip olunan şeyin pahalılığına bakılınca siz o zaman durumunuzu dünyada talip olduğunuz şeyler karşısında verdiğiniz, feda ettiğiniz şeylerle kıyas etme durumundasınız. Biz neler için neleri feda ediyoruz burada. Bir de bu meselelere bakın yani bunlar uğrunda canlar feda edilse değer. Sizin yolunuz bu. Kararlı durmak lazım. Birbirimizi kontrol etmemiz lazım. Usulünce, rencide etmeden, kuvve-i maneviye kırmadan, dikkat ettiğimiz kimseleri kendimize düşman etmeden tembihte bulunmamız lazım. İcabında imzasız kapalı iki satırlık yazıyla, evet iki satırlık yazıyla, şunu derken böyle biraz sesini yükselttin. Ben o sesin irtifahında ve irtikasında senin balona binmiş gibi yüzdüğünü gördüm. Demeli yani. Herkes. Falan filan ayırt etmeden yazmalı. Seni candan seven bir dostum. Dostum. Burada beraber olmayı, onunla beraber olmayı çok arzu ediyorum. Burada paşa, bey, orada geda olmanıza kalbimin tahammülü yok benim. Sizi öyle görmek istemem. Burada hep önde gördüm. Burada hep ikaz ediyor gördüm sizi. Fakat ikaz zede olarak orada yıkılıp gitmenize tahammül edemezdim ben. İki satırla vefa borcumu eda ediyorum. Bak yapın bunu. Birbirinize karşı, başkalarına karşı da yapın. Biz kubbedeki taşlar gibi baş başa verince dökülmeden kurtuluruz. Yoksa dökülürüz. Allah bizden çok merhametlidir. Çok. Kim bilir o kendi şefaatine sıra gelince iki defa elini daldırıyor. Kilte yedeyhi yeminun. Yeminini daldırıyor. Cehennemden milyonlarca, belki milyarlarca insanı aldırıyor. Ve onları cennete dolduruyor. Haklarında yeni çiziler çiziliyor. Ve bundan sonra sizin için mutluluk deniyor. Kim olduklarını bilmiyoruz ki onların. Hüküm vermek bizim için saygısızlık olur. Hükümde bulunmak. Bırakalım Erhamur Rahim'in öbür alemde ne yapacaksa yapsın. Onun rahmetine canlar kurban. Biz de hep ona bağlanmış değil miyiz? Bu halimizle, bu tavırlarımızla, bu davranışlarımızla Eğer hükmü bizim anlayışımızla birisine verdirirlerse akıbetimiz çok şirin görünmez bizim. Biz de bu rahmetten ümit bekliyoruz. Rahmetin enginliğine ümidimizi bağlamış. Bize de geç git derler diyoruz. Size şahsi, objektif olmayan bir mülazama arz etmiştim. O bir zümre zannediyorum ben. Cehennemden çıkan veya en son cennete girecek insan. Sırtını Allah cehenneme döndürüyor, yüzünü cennete. İnanın hep kendimi o görmeye çalışmışımdır. O bile olsam, o bile olsam lütfuyla ve yaklaştırsa beni cennete. Sonra içeriği görsem, sonra iştiyakla şahlansam, sonra lütfundan ne eksik olur, ne olur ya Rab, ne olur ya Rab, neyin noksan olur ya Rab, beni de oraya koysan ya Rab desem ve beni de içeriye alsa ve dese ki gördüğün kadar sana da bir o kadar daha falan dese, ben de dönüp desem Rabbül Alemin'sin, alay etme benimle. Hep kendimi böyle biri olarak gördüm. Görüyorum. Yaşadığım sürece de öyle göreceğim. Evet, bu rahmet ümidi. Rahmet ümidi. Yoksa bizim gibi adamlardan Müslüman değil, ne köy olur ne de kasaba. Ne yaptık ki dinimiz adına? Kaç defa dövüldük, kaç defa vurulduk, kaç defa başımızı kırdılar, kaç defa insanca yaşamadan bizi mahrum ettiler, kaç defa ayakları altına alıp üzerimizde depindiler, kaç defa sürgüne gönderdiler, kaç defa hapsettiler. Hazreti Bediüzzaman gibi kaç defa memleket memleket sürgüne gönderdiler. Ne yaptık ki büyük beklentiler içinde bulunuyoruz. Ama bir şey var orada. Ondan başkasına secde etmedik. Ve in yekü ya müheymin kad asake ve lem yescud ma'budin. Senden başkasına secde etmeyen bir alnımız var. Ben beni bildiğimden beri hep sana secde ettim. İnayet khâsı dergâh-ı ilahi. Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kesira ve subhanallahi bukreten ve asila. La ilahe illallahu vahde nasara abde a'azze cünde hezemel ahzâbe vahde la şerike leh. Allahümme la mâne lima a'teyt ve la mu'ti lima mena'at ve la radde lima kadayt ve la mübeddile lima hakemt ve la yanfa.
Diyemeyeceğim. Diyemeyeceğim sen söyle.
Subhanallahi bukreten ve asila. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain fi kulli lemhatin ve nefesin bi'adedi kulli ma'lumin lek. Allahümme ali kelimetallah ve kelimetel İslam ve kelimetel hak fi kulli enhâil alem ve şrah sudurana ve sudura ibadike fi kulli enhâil alem ilel iman vel İslam vel Kur'an vel ihsan ve ila hidmetina ve istahdimna fi hâze şe'n واجعلنا من عبادك المخلصين المخلصين المتقين الورعين الزاهدين المقربين الراضين المرضيين المحبوبين المحبين الخاشعين المتخلقين بأخلاق القرآن. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. والحمد لله رب العالمين.